Kendi borç senedimizin ödenmesi. Daha önce verdiğimiz senetlerin kasadan ödenmesi işlemi için finans modülünden çek senet bölümüne, buradan da senet işlemleri bölümüne girelim. İşlem türü alanından ödendi seçeneğini seçip senetleri listele butonuna tıkladığımızda ödenmesi gereken senetler listelenecektir. Hangi senetler ödenecekse yanındaki kutucuğu işaretleyip değişiklikleri kaydet butonuna tıkladığımızda yaptığımız işlemle ilgili bir sorgulama ekranı gelecektir. Kasa alanında nakit kasayı seçelim. İşlem no alanına seri no'u takip eden program tarafından otomatik olarak bir numara verilir. İstersek bu numarayı değiştirip kendi belirlediğimiz bir numara verebiliriz. Tarihi alanına işlem yaptığımız tarihi yazalım. Açıklama alanında işlemle ilgili herhangi bir açıklama yazabiliriz. Tamam butonuna tıkladığımızda kendi çeklerimizin ödenmesi işlemi tamamlanacaktır.